Omega üçün kalp ve beyin sağlığına olumlu etkileri vardır. Bununla ilgili olarak literatürde çok sayıda çalışma bulunmaktadır. Özellikle erkeklerde kalp krizi riskini yüzde kırk dört azaltmaktadır. Günde bir gram omega üç erkeklerde kalp krizi riskini yüzde kırk dört azaltmaktadır. Ayrıca Alzheimer, Parkinson gibi son yıllarda giderek artan nörolojik hastalıklara karşı omega üçün koruyucu etkisinin olduğuna dair çok sayıda çalışma bulunmaktadır. Artık kanıtlanmıştır. Ayrıca iki aylık kullanımda, omega üçün iki aylık kullanımında antidepresan özelliğinin başlıyor olması birçok psikiyatri çalışmasında yer bulmaktadır.